on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Trabzon'a selam.
Eyvallah kardeşim, aleykümselam.
Ne oluyor? Gelecek geldikten sonra bir de Rafa Silva Mertens yiyemezler. Özlemişim ya böyle şeyler. Ne oluyor lan?
Yayın mı kötü?
Yo.
My name is Ataberk Doğan.
Lan Ataberk. Çok tatlı adam Ataberk. Yemin ediyorum.
Kral adam.
Bak. Gerçekten doğal hareket eden nadir tiplerden. Yani
çok samimi ya.
Evet evet doğal. Gerçek hayatta da öyle bir tip. Ya bizim onunla en son karşılaşmamızda büyük ihtimal olayların içindeydik. Büyük kavgalar mavgalar falan bir şeyler dönmüştü. Ama yani neyse internette görürüz, gerçekte de öyle bir tip ya. Severim Ataberk'i.
Minnak.
Ah lan.
Doğum günün kutlu olsun.
Yürü git Bir sikimden anladığın yok.
Bir de benim hediye bak ya.
Bu da senin hediyen.
bedava bedava konuşuyorsun.
Hediyene bakacak mısın?
Almış.
Bak bu he senin hediyen. Evet, evet, evet bu senin hediyen.
O ne lan?
Ne oluyor oğlum?
Niye bir anda Amerika'yı kötüledik biz?
Kardeşim Singapur zaten
anlamadım.
geldi.
Singapur'da Singapur'da şey muhabbeti var bu arada harbiden. Sakız çiğnemek bir sokakta yasaktı. Yere tükürmek direkt cezalık. Sakız çiğnemek de galiba yasak. Bilmiyorum, ona benzerim. Sakızı yere atmak mı?
Çok doğru bir karar bence öyleyse.
Galiba sakızı yere atmak. Tam bilmiyorum. Bizim bizim çocuklar söylüyordu orada. Biliyorsun biz Singapur'da dünya dördüncüsü olduk. Hatırlatırım. Oradan Jakarta'ya indiğinde birinciliğimiz var.
Abi videonun sesini bir tık kısabiliriz.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Olsun olsun. Vallahi görmek istediğim yerler ha.
Videoda reklam var abi.
Ne reklamı?
<laughs> Sağ tarafa bak.
Abicim yapsın adam reklam. Ne yapacağız yani?
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim.
Arkadaşlar işe bir geliyorlar bir gelmiyorlar. Vallahi bu meslekten bıktım ha. Bir gün geliyorlar bir...
Abi dediğim gibi altı yüz, beş yüz, beş yüz, dört yüz elli, dört yüz elli. Sana nasıl bir şey yapayım? Karıştırabilirim istiyorsan, misafirliğe gideceksen. Nasıl bir şey yapayım?
Ben vazgeçtim kardeşim. Fiyatlar çok fuhuş.
Abi fahiş
Boş.
O yüksek fiyatlara da siz direkt çıkıyor.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
O ne lan?
Bence süspansiyon var.
Sakallıyım dedin.
Yok yanlış yaptım.
ya Aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış anladınız, ben ekran ben,
Yani kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı bekler.
Geliyorum dedim. Nasıl dedim? Geliyorum dedim oğlum, hani bir şey konuşmamıza gerek yok.
Aha.
Şanslar.
Aynısı bak şu an yatıyor biliyor musun Barış abi?
Aynısı.
Aynısı.
Bunun sarısı işte.
Ailemi katlettiler, rehin aldılar. Anlatabiliyor muyum? Yani üzerimde bir patlayıcı var yani. Ben senin kafana çok giremiyorum.
Az önce Barış abi telefonu dinlerken.
Niye böyle bir şey yapıyor?
Dik oturmak iyi.
O ne lan?
O ne oğlum?
Ama bu adam hep böyle ya.
Zurna
Midem kalktı.
Bak ya.
Aha.
Bir şeydir. Çok ya.
Neyse bak sinirleniyordum, tatlı oldum.
Lan bu ne lan?
Bu var ya biz çevirme yapacağız.
Ya oğlum.
Sen çok barbar bir adamsın. Rafa Silva.
Mertens mi geliyor? En-Nesyri geldi.
Bu En-Nesyri böyle oynamadan önce sıkıntı çıkartacak bize, ben size söyleyeyim.
Kanlı kuyudan çıktı.
Yanına yoğurt bir de.
<laughs> Bak bu, bu, bu beni tribe sokuyor.
Ama ben de battı çoktan masal gibi geldim. Bu halim çözülmez bin defa dayansam şöyle bir baksam.
Ben şarkı söyleyince böyle mi oluyor acaba?
Kayınbabama yemek götürüp geliyor. Ben mi kayınbabama yemek
Abi abi araba yanıyor abi. Abi koş. Abi duman çıkıyor.
Allah belanı.
Ya Rabbel alemin. Editler facia olmuş.
Merhaba Jason, beni hatırladın mı? Ben senin okul partisine birlikte gitmeyi reddettiğin kızım, adım Jessica.
Ya biblo gibi duruyordu
Ve garip bir şekilde hala senden hoşlanıyorum. Bu videoyu izliyorsan her şey için çok geç olmuş olabilir. Yerinde olsam eve gittiğimde ilk önce annemin kafasının yerinde olup olmadığını
Oğlum ne, on üç yaş çakal mı bu?
Benziyor galiba.
Prime, Prime açmamış çakalım.
Beni falan da var.
Oha.
What the
Ne diyorsun ya?
Teyze. E bu film gecesi mi? Ya orada çekmez.
Ah,
Neden?
The Yapma kralım.
Kurtarma kanka.
Okundu oğlum, okundu. Ben kork. Ben iki dakika bekleyeceğim. Okundu oğlum. Bir ezan okunuyormuş Emre Baba. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bekle. Okundu, okundu Cengiz. Ben bekleyeyim.
Ananı, bir şey olmaz ama ya.
Senin tepini bir açın.
Önemli olan niyet abi.
Okundu, okundu.
De yani.
Bak sıfatlara bak abi, sıfatlara.
Sağır mısın sen?
Abi niyetten.
Has.
Kaç geçiyor şu an?
Oğlum soldaki eleman doydu anasını satayım lan.
Dur dur bak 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 suratlara bak suratlara.
Allah'ım sen
Bir şey, ol bir şey olmaz ama ya. Bir şey olmaması gerekiyor.
Yani-
Önemli olan niyet abi ya.
Harbi soldaki çocuk sahur sahuru da yaptı ya.
Ya yüzde elli
Sahuru da yaptı harbi oğlum soldaki.
Burada nasıl bir kim acaba bunu başlatan kişiye girer bu ihale.
Soldaki işte abi o kadar iştahlıydı ki millet dayanamadı beklemeye.
Ona kim beyit attı?
Adamlar baş, harbiden baştan tutuyorlar adamlar. yüzde yirmi beş keser diyorlar.
Sağdaki büyük bekledi ama ya. What the fuck moment var ya.
Gerçekten.
Yalın ayak dikenlere, taşlara basa basa.
Hadi yatın hadi bak. Saat kaç oldu hadi.
O ne?
O ne oğlum?
O ne? O ne?
Oğlum bu ne bu?
Buna gidip abi, En, en
Ozonumu delecek ya.
Yoktur kanka.
uçtakini almak istiyorum diyeceksin ha.
Ya şu kendinizi geliştirme işini bırakın ve şu sosyal medyadaki videoları öğrenin hemen hızlıca.
Diyecek en üsttekini almak
Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak taklidini yaptım, attım. Hiçbiriniz anlamamışsınız.
Vay. Mıdır? Ah.
Hayır.
See the stocking? You could have thought of any card.
Bir şey çıkarsa vururum.
With any luck.
Bakmayacağım.
Piç.
Oruçluyken
Allah
üzerine duble İskender yerseniz orucunuzun bozulacağını biliyor muydunuz? Çünkü yemek yemek orucu bozar. Bilgilenmesini istediğin arkadaşına gönder.
Ne anlattın abi?
Afiyet olsun.
Beni zorlar. Beni bu ben benim buraya kadar baba. Kotam doldu.
Ne, ne saçma bir video.
İki çay! Çay!
Ortadaki
Oğlum bu ne oluyor?
Seni çok seviyorum lan! Orospu çocuğu!
Nerede ya?
You drop this.
Biz Oğuz Biz.
Büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya. Sol beke sağ bek koymuş lavuk.
Anlattım mesela.
Ne oldu lan?
Nasıl yani?
İşler.
Oğlum ayıp lan.
Sofraya kur diyorum, TikTok peşindesin. Çocuğa bak diyorum, ben yiyeceğim. Bak ben genç bak hele.
Hani bunların mevzusu ne oldu?
Onlar
Biri diyor ayrılacağım, biri diyor ayrılmayacağım.
Yok, yok.
diyor.
Engin Polat açıklama yaptı. Şey diyor, psikolojisi bozuk diyor, aldırmayın diyor. Bütün Instagram hikayeleri silmişti lan Polat'ın. Telefonu elinden almış.
Ben diyor uyuşturucu hayatımda hiç görmedim, etmedim. Kokusunu bilmem, şeklini bilmem diyor. Kardeşi ondan daha önce ben hatırlıyorum. Kafayı yemiş. Hem şeyi bir de veririm, hem onu da içerim, hem götten de falan diyor.
O onun öz kardeş değiller mi bunlar? Bu nasıl olabiliyor? Bunlar teşkilat mı kardeşim bunlar? Ne?
Bu kardeşi başını yakmış gibi bir yorumum var. Emin de değilim ama.
Evet, Dilan Polat'ı seven çok var T R'de. Ben anlamıyorum.
Bu arada abi şu abi çabuk geçebilir miyiz ya? Burnu benim burnuma benziyor da.
Kasadaki altınlarını aldı.
Söyleme.
Oğlum benziyor lan bu arada cidden.
Hızlı geçebilir miyiz? O yüzden tribe girdim. Kendime bakıyormuşum gibi hissediyorum şu an.
Oha.
Yani makara makara için mi seviyorlar diyorsunuz? Makara mı yani bu? Neyse.
Bizim öptüğümüz kurbağa prensese dönüşüyor ama yine canı sinek istiyor. Voila.
Harbi biz bunu nasıl yapıyorduk ya?
Oğlum evet lan.
<laughs>
Ne oldu?
Vuruldu mu? Ali! Şey! Ali! Bir şey oldu dedi.
Selamun Nello.
Bu çok iyi ya.
Bir şey ısmarlayayım, çay kahve.
Ramazan.
Ramazan kim?
Recep.
Şaban.
Onlara da mı çay ısmarlıyor?
Bu şarkı çok iyi.
Uy.
Bu ne?
Ne oldu? Kılıç mı gitti?
Adamın gol attığı bir tane edit koysaydık o zaman bari.
Bu edit pek izlemedin demem ya hayatımda. Yeni mi lan bu acaba?
Eski de olsa respect bu arada ya.
Her türlü respect oğlum.
Ya toplanmış ya. Eski bu.
Hatırlıyorum çünkü böyle bir şey geçmiş.
Şeyi hatırlıyorsunuz mu? Tadic'in yaptığını.
Ben hatırlamıyorum.
Ne yaptı?
En-Nesyri orucunu açsın diye topu dışarı mı atmıştı onu mu diyorsun?
Hayır lan, şey oruç açtı ya. Bizden kim? Hollanda Ligi'nde bizden Türk ha Orkun Orkun Hollanda Ligi'nde şey açmıştı. Oruç açmıştı da ondan sonra o şeyi yapmıştı.
Ha, tamam, hatırladım. Ben hatırladım.
Tamam sakin chat sakin.
Hatırlamıyorum.
Arkadaki çocuğuyla aşık galiba lan, nasıl bakıyor?
Oğlum ne güzel bakıyor lan.
Abi ne oldu lan?
Lan ne mutlu Tipe bak.
Tipe bak.
Evden çıktığında öyle bir güvenli ki bize bir şey olmaz.
Yaşadık ya.
Bir adam sevmişim aşk sanıp.
Ah lan bu Messi Ronaldo da geçiyor.
Edip abi olsun.
Geçti hatta.
Nurlar içinde.
Aa bu adam vefat etti ya.
O seven ya.
yüzüncü yıl şampiyonluğumda son maçta İzmir'e, yani Trabzon maçıyla şampiyonluğu e, elde etmiştik. O maç da İzmir'deydi. Sevgili Selçuk abiyle Selçuk Yöntem'le beraber otelde ziyaretime gelmişlerdi. Çok e, değerli bir, değerli bir sanatçı. Büyük insan, güzel insan. Ailesine sabırlar diliyorum. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Kaybettik. Kaybettik. Dediğim gibi.
Bu formayı hediye mi etmiştin
Işıklar içinde uyusun. Evet, o formayı kendine e, hediye etmiştim. Gerçekten ülkemiz için büyük, çok önemli, değerli bir sanatçı. E, arkada kalanlara da Allah'tan sabır diliyorum.
Aynen. E, gerçekten çok büyük eserler, izler bıraktı.
Gamze dedi, ben şehit düşeceğime eminim dedi. Hissediyorum dedi. Biz birlikte büyümüşüz. Ben de sana çok aşığım. Ben yani evleneceksem dünya hayatıyla gene seninle olmak isterim. Ahiret hayatıyla da seninle olmak isterim.
İkimize bir mutlu son yazdım sonra. O evde seninle birlikte oturduk. Sustuk. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik.
Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah'a.
Fena adamlar.
Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Aldırma
Harbi Allah rahmet eylesin ya.
Gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma.